Selam arkadaşlar, ben Herdia. Bugün Roblox'un açılması ile ilgili çok güzel haberler var. Kısaca bunlardan konuşalım ve biraz da dertleşelim istiyorum. Önce hepinizin bildiğini düşündüğüm Roblox'un neden kapatıldığı hakkında çok kısa bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox'un içinde kötü niyetli içerikler var. Hatta önceki videolarımızı izlediyseniz troll bir video çekmek için girdiğimiz Brookhaven videosunda bile bu tarz olaylara denk gelmiştik. Videoyu merak edenler için açıklama kısmına koyacağım. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim güzel haberlere. Roblox'un yasaklanmasının hemen ardından Roblox yapımcıları Türkiye ile anlaşmak için her şeyi yapacaklarını söylemişlerdi. Zaten başka şansları da yoktu çünkü Roblox'un en çok oyuncusu olan ülkeler sıralamasında Türkiye 5. sırada. Ayrıca Türkiye'de bir o kadar da fazla Roblox'un içinde oynadığımız oyunları yapan ve geçimini böyle sağlayan, buradan para kazanan insanlar da var. En güzel haber ise şu anda ekranda gördüğünüz gibi Roblox resmi olarak bir yazı yayınladı ve bu yazıda Türkiye'deki yasağın farkında olduklarını ve bunu çözmek için yetkililerle görüştüklerini yazmışlar. Ben yasaklanmasına zaten karşıydım ama bir yerde de iyi oldu. Çünkü Roblox çok fazla oyuncuya sahip ama moderatör ya da ilgili sayısı çok az. Türkiye'deki yasaktan sonra Roblox yetkilileri bu sorunu Türkiye ile birlikte çözerek hem Roblox tekrar erişime açacak hem de tüm dünyada Roblox daha güvenli, daha eğlenceli ve pis insanlardan daha çok korunan bir yer haline gelecek. Bunun dışında bu pis içerikler konusunda tüm dünyadan da Roblox'a tepkiler geliyor. Şimdi gelelim ne zaman açılıyor sorusuna. Arkadaşlar bu konuda şunu söyleyebilirim. Roblox kesin olarak açılacak gibi duruyor. Şimdilik yetkililer net bir tarih vermiyor. Ama videonun da başına dediğimiz gibi yetkililer Roblox'un bu büyük oyuncu kitlesini kaybetmek istemiyor ve araya zaman da sokmak istemiyorlar. En kısa sürede bu sorun çözülecek ve tahminime göre bir sonraki güncellemeyle birlikte Roblox Türkiye'de açılacak. Sizi çok çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni haberler olduğunda yine sizlere bilgi vereceğim. Açılır açılmaz da eğlenceli videolarımıza devam edeceğiz.